Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe InDesign'da Object Layer Option adı verilen oldukça işinize yarayacak bir özellikten bahsedeceğiz. Dilerseniz gelin vakit kaybetmeden uygulamaya başlayalım. Bir InDesign dosyam var ve bu InDesign dosyası içerisinde kullanacağım bazı görseller var. Örnek olması açısından ben hem Photoshop hem de Illustrator örneği vereceğim. Şimdi diyelim ki ben dosyamda bu elma görselini kullanacağım. Bakın gördüğünüz gibi elma görselini deküpe edip bir de renklendirip hem kırmızı hem de yeşil elma olacak şekilde dosyamı hazırladım. Ve ben bu iki renkli elmayı da kullanmak istiyorum. Normalde ne yaparız? Kırmızı elmayı ayrı, yeşil elmayı ayrı kaydederiz. Bu da dosya boyutunu artırır ve InDesign'ın çalışmasını yavaşlatır. Tek bir dosyadan bunu halledebilirim. Nasıl yapacağız? Bu dosyayı kanallara açık bir şekilde, katmanlara açık bir şekilde ve katmanları isimlendirerek kaydediyorum. Aynı şeyi örnek olması açısından Illustrator'a gidiyorum. Bakın Illustrator'da de meyve vektörlerim var. Armut meyvesi armut katmanında, muz muz katmanında, kiraz kiraz katmanında olacak şekilde katmanları isimlendirerek ve katmanları açık bir şekilde kaydediyorum. Daha sonra InDesign'a gidiyorum ve InDesign'da örnek bir görselimizi çağırarak işe başlayalım. File'a gidip Place komutuyla görselimi çağırıyorum. Elma görseliyle başlayalım. Bakın elma görselim kaydettiğim şekliyle yeşil olarak geldi. Ancak ben bunu hem yeşil ve hem kırmızı olarak kullanmak istiyorum. Geliyorum Object panelinden Object Layer Option kısmına gidiyorum. Buradaki Preview butonunun aktif olması gerekiyor. Bakın katmanlarını burada görebiliyorum. Hem elma hem de renk katmanı olarak kaydetmiştik. Bakın buradan dilerseniz katmanların gözünü kapatarak farklı varyasyonları kullanabiliyorsunuz. Diyelim ki ben hem yeşil hem kırmızıyı kullanacağım. Tekrar Object Layer Option'dan renk katmanını aktif hale getirdiğimde bakın tek bir dosyayla hem kırmızı hem de yeşil renkli elmayı kullanabildim. Bu aşamadayken diyelim ki ben bu görselleri text wrap yapacağım. Yani metinle birlikte kullanacağım. Örnek bir metin hazırlayalım. İçini de metinle dolduralım. Ve ben bunu text wrap yapmak istiyorum. Yani metinle kaynaştırmak istiyorum. Bunun için Windows'dan text wrap panelini açıyorum. Ve wrap'ı aktif hale getiriyorum. Ancak InDesign ne yaptı? Köşeleri algıladığı için istediğim gibi elmanın etrafında yazıyı döndürmedi. Bunu ne yapacağım? Bunun için görselimi seçip bakın burada tip kısmından Alpha Channel seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi InDesign katmanı algılayarak katmanı seçti ve text wrap yaptı. Bundan sonrası mesafeyi ayarlamak bana kalmış. Şimdi bunu silelim ve aynı işlemi Illustrator ile yapalım. Tekrar File Place komutuna gidiyorum ve Illustrator dosyamı çağırıyorum. Ve objem seçiliyken Object Layer Options sekmesine gidiyorum. Bakın burada elma örneğini gördüğünüz gibi katmanlar açık bir şekilde karşıma geldi. Şimdi buradan istediğim nesneyi seçerek kullanabilirim. Örneğin bu sefer armutu kullanalım. OK diyorum ve armut nesnemi tek başına kullanabiliyorum. Dilerseniz biraz önce uyguladığımız gibi text wrap özelliğini de burada deneyelim. Örnek bir metin yerleştiriyorum ve daha sonra objemi seçerek text wrap özelliğini aktif hale getiriyorum. Elma örneğinde olduğu gibi bakın objenin kenarlarını seçti. Şimdi bunu ayarlamak için Type kısmından Detect Edge diyorum. Yani köşelerini bul. Dikkat ederseniz Photoshop kullanırken Alpha Channel'ı kullanmıştık. Vektör nesneleri kullanırken köşeleri tespit et. Yani Detect Edge seçeneğini tıklıyorum. Bunu tıklayınca bakın InDesign köşelerini tespit ediyor ve bundan sonra yapmam gereken tek şey mesafesini ayarlamak. Aynı işlemi farklı görsellere deneyelim. Şimdi diyelim ki şunu açalım. Başka bir meyveyi kullanmak istiyorum. Bu sefer elma olsun. Aynı şekilde metnimi getiriyorum. Bakın elma zaten biraz önce armut görselinden köşeleri seç tipini aktif hale getirdiğim için gayet düzgün bir şekilde text wrap özelliğini kullanabildim. Şimdi Windows Links bölümünden kontrol ettiğimde bakın tek bir dosyanın iki katmanını kullanıyorum. Böylelikle hem dosya boyutum ağırlaşmıyor hem de InDesign'ı daha verimli, hızlı çalışıyorum. Umarız faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve eğer beğendiyseniz ipucunu beğenmeyi unutmayın.